Mevcut değil diyor oğlum. Foxtrot. Olmadı. <clears throat> Abi Bino kimliklerini işaretini koyarak dene. Oğlum silmiyor işte gayet. Mesela şunu deneyeyim. Şu an açılıyor mu? Yok, gene açılmıyor. E kodunu alıyorum. Enter diyorum, gene açılmıyor. Şöyle kontrol, tamam, al bunu. Sil başını HTTP YouTube. Yok. <clears throat> Hangisinden başlayalım? Aç plebleri. Cringe'le mi TikTok'la mı başlayalım? Tuğkan abi, ben ipten portreyi yapan kişiyim. Seninle iletişim kurabilirsem seni güzel portre yapmak istiyorum. Yayın sonrası konuşma şansımız var mı? Vergren kardeşim benim. Direkt olarak Beskok'a yaz. O bağlantıyı kursun senden. Katliam 4. Şu Katliam 4'ten bir kurtulalım abi. Şu Katliam 4 niye bu kadar hani Katliam 4 aç orospu falan ya. Allah Allah. Nasıl olmuş ben de merak ettim. Dur. Film mi çekmişler lan? Bakalım Katliam 4 neymiş? Bu ne lan? Ne yaptım Katliam 4'ü ben? Ah. Ah. Katliam 4 Episode 1. Hey yo. Kardeşim bu aksiyon filmi mi ya? Sarı lan bu, ne alaka? <laughs> Yeah.
Yine giriş piyancıda yakıyordu, fitili yak basıyordu, stili bas çakıyordu frikik. Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz, bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi, batı ve doğru eşi. Pap okulu bu rejim aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif. Pusuyor musun poezi? Çevirdiniz arkamızdan onca iş, bir gün döner demiştim size geri. Yavaş yavaş bak fire verin. Yılların kültürü hip hop, sokaklar dile gelir. Bak artık birebiriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan, Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error, estirme lan terör.
Reis.
Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out, kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş, dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım, gelin ay ışığı altında.
Bir dakika dur. Orada logoları görmedim de ona odaklandım. Şu kilayı bir daha alacağım.
Biriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan, Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error, estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out, kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş, dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım, gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım.
Da var naber
<laughs> Adam sürekli kapışmaya programlı ya. Bayılıyorum. Sen anan yani.
bizde uçak savar. Titanikler batar sonra dolar filikalar. Sakın kalkmasın götün, güneş bile batar.
Kral ya.
Bu oyunu bozacak oğlum emmi oğlum Tatar aman ay. Bir depremde kırılacak mı fay? Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay. Atlanınca tay ve de Çernobil'de çay içtik. Mezarlıklar var burada sanmasın Dubai.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralin boş. Sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, MJ, Big Pop, bir de Hidro. Takip eden bilir 10 seneden biri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi. Tahammül ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz. Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap, dile geldi mi mermilerim yok. Kaçacak yeriniz yok, beni bakire rahibeler gibi korkma.
Ben küçümsediğin küçük esnaf, sen büyük restoran camında yazar iflas. Bize peş nas peş felak yolla cano. Canı yanan illa bir şeyleri yakacak babo. Biz Dardaloğlu sana iş koyduk Rambo. Sanayi Doğan Şahin parçalanmış Lambo. Mobese görmesin çek sağa yan yol. Ayıları kitledik aga artık bize bal bol.
Adaletin emaneti kansız kancığın belinde. Mevzu zamanı bak açık kalır yerinde. Siktiğimin amcığı sanal abilik peşinde. Rapi sancağı selo manyağının elinde. Onurumdu omzumda duran müzik seti. Beni diri tutan ritimde müzik sesi. Kuş
Aç bilepleri bir YN yaptırt lan bu arada.
Bize düşer mi bilmiyorum ama.
Sandığım mavzerin kasaturası mermisi. Saplanıp parçalar açar göğüs kafesini.
I'ma put two through your sweatsuit, one through your red boots. Potato on the burner for the red scoop, I'm that rude. Boy singing to the police, get ridiculed. You already fool. Your bitch already knew. Money in the bank, oh. Riding dirty with my woes paying dues. All medical, no Grey Goose. Acting like my shit loose. What else? Cold facts, we can flip to a whole nother page in a whole nother age. Motherfucker, motherfucker, motherfucker.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masaka assassin,
Boşalt arazi, masaka, makasi, ataka. Adamda böyle bir şey var. Yani hani kıstırırsa siker belanı ses tonu var yani. Garip bir enerjisi var adamın.
oyunlar başlasın başlasın. 36 yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi. Yine katliam, başlar yine vardiyam. Rastla benim baskıya, rap mi al askıya. Piyasada biziz aslında, sokağa yedirim basına. Karakter 2 asılgan, şeytanı kovdum başımdan.
Drive by. Ah! Ver hemen, ver hemen. Ver hemen. Bu değil amına koyayım. Doğa. Hemen ver. Bak. Mod hemen nasıl değişti rap'in. Sonunu böyle yapmalılardı. Mis. Aga be. Evet. Nereden çalıyor bu? Oğlum benim şeylerim çok karışıyor ya. Hah burada. Aç tamam, emoton yeter la. Ne düşünüyorsunuz? Bence güzel olmuş bu arada ya. Hani bok gibi falan yazanlar vardı. Bok gibi falan değil gayet. Sinematik falan da girmişler film gibi. Parti kim var? Oo.
Ana devamı var. Chess geldi. Her şeyi RP ile bağdaştırıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bir dakika onu salak ne demiş? Bir dakika birini yakaladım. RP ne mal mısın ya? Siktir git. Yarramiye. Amına kodum salak.
Ölmedim bak piçko. Aşofman altı pistol. Ateş üstü oyna burada risko. Bağcıklarımı sıkı bağla şişko. Magazin medya basın Diablo harbi psiko. Ah kalbim hayat beni zorla. Buraya itti yine zorla. Yine seyahat yine tonlar. Cennetin yolunu bana sorma.
Posum PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir paketim dip değilim. Benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle liriktim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkıma farklı bir taktika taktık tam takım aklıma taptı bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım dilimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını.
Lucifer, biz sokaklardayız bir sıfır. Kısır döngü çatışması, olayların yatışması, uzun sürer vicdansızların atışması. Doçkayla Bixi ile ateş nasıl katliamım harikasın, düşmanların hali nasıl halüsinasyon yok ama şapkadan çıkan bir asıl kardeşlere franchise ama nasıl kimse boşuna kasılmasın, tecavüzcü sapıkları asın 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 asın.
Ellerini çek, kan lekesi değil tek Tragifayeye destek ol eskilere respect.
Hadi bakayım.
Ortam uğruna peşkeş çekip düştüğün keşfet olur sonun ya çek medya katliamla dehşet. Sikimde değil sevme, tek işim üretmek. Zindan olsa rap yerim bir ömür müebbet. Kapşonunu çek, sokaklarına düşekle. Aynı Biggie Smalls gibi tep.
Katliam anı yine başım dertte. Ne hayat sigortası ne diyorsun abim sen? Aşık Veysel gibi kör olsam daha iyi, görmek istemiyorum bu sahte. Leyla'la Mecnun'un hikayesi yok burada. Mahallemin kötü çocukları yine pop yapıp arkamdan konuşup yüzüme güler.
Bu arada tepki bayağı zayıflamış ha.
Bir diss track yapsam hemen bana küser.
Çektik cefa, dinledik Sago ceza. Etnik, fatal, başarı göze batar.
Tarama kalaşat at yanına bir deli panik atak. Bir gece gelirim adamın evinin önüne olurum karabasan.
Çok çektik kestik, bana acılar efektif. Yo flex bitch var teknik, beni bulamaz dedektif.
Katil ol git maske tak, İstanbul Berlin basket up.
Yapacağım yapacağım. Onlarla bir şarkı yapacağım ben. Bir rap'e gireceğim abi. Ben bir rap'e gireceğim.
Madem Saruhan'ı da <laughs> dahil ederiz. Araya da bir iki kelime. Tamam abi. Saru Ege'yi kendi sesimle yaptığım raple, yani yapmayı deneyeceğim daha doğrusu. Öyle bir geçmişim yok. Güzel olur.
Küçük dazzle pump it up, you got the server level up.
Olur akar. Bilmiyorum, o benlik bir şey değil, onlara sormak lazım. Lan Mia bana şarkı yapmışlar Mia. Dinle bak. Bu arada Mert yollamış. Demiş ki en iyisi bu abi.
Wake the warrior.
Katliam 2. Ya
Sesimi duy, kafanı kaldırıp önüne bak. Kovala kovala gözüme çarp. Çevirdim her gün ben ölüme çark çark çark. Çirkin bir masalın içinde kaldık ve senaryo zayıf. Senaryo zayıf. Ritmi ver bana da bir anda bakarsın fena moddayım. Fena moddayım. Bela hortlayıp üzerine geliyorsa sakin kal.
biliyorum bunu bu arada.
Üzerime akıyordu bariz kan.
Yayında izlemiştik.
Yine de benimle bir mazin var. Far far. Tarih yaz. İstersen eline kalemi alıp yakında başlıyor meşale ucunda ateşi yakıp.
Hey hey, aklımı parçalar hayat. Çocukça konuşmayı bırak. Yalandıracak yine zaman. Tamamladım aklımı tamam. Haramla mı başladı talan? Zamanla akıllanan adam. Oyunları geç bize katıl. Akan yakalanmalı para. Bakan bakamaz mı ki bakar. Çakal kaçamaz bu da tamam. Korkularım bize keyif. İşim düşüyor yine iyi. Geçim geçiyor yine kinim. Seçim geliyor yine beyim. Beynimin üstüne değin eğleni değil beyni seçin hadi.
Londra'dan bir rapçiyim ve ben eski değilim ve de yeni de değilim. Hiç yerimde değilim ve de sonunda değilim. Bak uykusuz gecelerimi Rodi biliyor. Yine birileri beni deniyor. Türkçe rap dinle yeni biri geliyor. This is the paper, this is the pencil. İngilizce rapinizin amına koyayım. Londra dedik ama vatanıma ses ver. Yeraltı yerim hadi bana da bir yol ver. Kapılar kapandı suratıma. Aynı kapının anahtarı da lukatıma. Verilir bilinir, duyulur görünür. Gidilir gelinir, rapin adına sevilir. Delidir yeridir, yeni biri gibidir ama yazdıklarını da yaşayan biridir.
Depremden önce kalırız sakin. Sen konuşma çağır gelsin bir abin. Massaka Monsta yırtıcı atim. Hesapta yokken patladı partin. Götünüz varsa gel bizi durdur. İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı.
<laughs> Ben Bu şey videolarını izlediniz mi? Massaka'nın. İzlemişsinizdir illaki. Taka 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 çıkıp tarat tarat tarattırırım buraya diye emanetleri falan.
Olaylar budur, sokak elimde, rapçi sen kudur. Para yatırdım zara, 1-5-5 çabuk koş ara. Massaka geldi, kırıktır kafa.
Bir yerde sohbet ediyorlar. Killa Hakan arkadan sıkıyor amına koyayım bam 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 diye.
Gayrimeşru malımız baba. Burada sokaklar kara, karlar yağınca kapanır yara. Türkçe rap bak sıkıştı dara, acımak yok, hepsini tara.
Kupa kızına vururum bacak kızını kozal. Mona Lisa'nın fırça darbesinden poz al. 95 fuar basma ne İzmir Lozan. Yener çevik sokak kafası yeni nesil Lozan. Sokak gece boza gibi de kaynar.
O iyiymiş harbiden.
Toplar tüm bozukları gidip blokta oynar.
O adam geliyor.
Arılar sokmadan önce balla gözünü boyar. Burada çocuklar hep tırnak yiyerek doyar.
Karda koşma diga yapma bana sert. Bu tayfa duvar gibi çatla canını ver asfalta kanını ser.
Bayılıyorum bu adama ya.
Ham City game over, soran olursa def tank gibi deyin ona. Moruk bildiğin gibi değil bura. Bize kimse ıslık çalamaz, hırs yapamaz, çırpınır ama hızlanamaz. Kolla kafanı def sıkarız kalamaz. Sevenin çok kıskanan az egoları bir kenara bırak, yoksa kırarım boynunu diga oyununu bozarım, o zaman anlarsın bu adamlar kim.
Yardır reis.
Ham City Berlin benzin dökerim ateşe yansın yeryüzüne fark eder. Moruk bizi iyi tarı Defkhan Massaka hesap sorar hesap keser.
Burası Kreuzberg dediğimde terk et.
Yardırmamış.
Gözlerde nefret, dilimde sert rap. Ben söylemiştim geleceğiz elbet. Fokusta biz, kekleri terlet.
Def King.
Evet tam bura, burası gurbet. Tövbe şura cehennem cenube. Sokakta dert et nasıl bir dehşet. Ne yap ne tüm pisliği defet. Sen hiçbir zaman sen değildin. Bugün de hiçbir bok değilsin. Her fırsatta direkt eğildin. Nefsine karşı boyun eğdin. Durup dura olur bura. Vurup vuran sen ölüm tura. Boğa boğa boğazını boğar seni bir bardak suda.
Al check bitch bu deadline. Kafa konro kont AI. Ne acıma
Bu çocuk bıraktı mı abi rap'i? Son 2 yıldır falan hiç görmüyorum.
ne af ne eyyam. Bu şido gibi yapacağım seni K1 Say what? Duyamıyorum seni hey mal. Benden bile aşağılıksın amcık, sulanma bana sana koymam. Sen oyna gel birden dile.
Yo, Allah Allah.
Ama senin aklını sürmem sikani kantol. Hümol rap yaparken akıl almam düşünürsen bile. Sürrealizmin dibini buldum üflerken eriştiğim için en yüksek yere. İstediğin
Ha o zaman ya diyorum ya, ben rap camiasını takip etmiyorum. Bilmiyorum çok, o yüzden size soruyorum genelde.
ne yazmamı etkileyemiyor kendi düşüşler bile ha ha.
Hadi beat ver ben de besleyeyim. Onu büyütmek benim mesleğim. Onu rap game benim ekmeğim. Yeteneğimi yazık etmeyin. Yollayayım dumanı çek çek. Bak girsin kanına track track.
Lambo.
Erittim kiloları tek tek. Yine geldim yine gek gek. Uyudum comeback besteyle. Gelsin paralar desteğiyle. Yine coştur bir desteğiyle. Ettim değil mi? Yes baby. Büyük gireceğim esneyin. Hoşlanmayacağını sezmeyin. İki laf kaldı kesmeyin. En büyük benim moruk besteyim.
Tamam lan, bütün katliamları tek tek izletmeyin şimdi. <laughs> Ya bu adamı çok seviyorum harbiden ya.
Bu gece beni
Nerede şey?
Kapalı.
Sofra, dara düş. Kalabalıklar yoklar.
Bu ara başımda bir bela. İllegali bırak oğlum, nasibini ara. Düşüyoruz arada bir dara. Hayat güler misin bana tabi ara. Bana bir tek kelime verir bak evin içinde bir deli. Yeri gelir bizim için neyin peşindesin dedi. Çöpe giden bir tol hayal hiçbirisi bizim değil. Yarına yarın inanın sokak benim evim değil.
Gözünü kapat hadi Allah'a şükret. Bu yol kime kader, kime kısmet.
Geliyor geliyor.
Boş lafa nispet kalmadı kimse. Korkuyorsan olanları izliyorlar. Canbayla Walker ve Keco. Siktir git yolumdan defol. Olsan da işleriniz defo. Yeni başladık hani gördüklerin demo. O yüzden efor görünmez bu yol.
Taramala beyni, beyni, yok bize geri, simsiyah deri, deri.
<laughs> Çok iyi adam ya.
Düşmanıma tattırdım yeri, maskeye aşıktın altında benim. Kerhanede takıl şekilsin, karda hep iyisin, sokaklar bizim. O adam bu adam ama sen değilsin. Dinle Türkçe rap kahpe çok iyisin.
Amına koyarım abi.
Gökte hilal, hapisten firar, 3 kere zıpladın patladı filan. Zırhlı aracına bombalı plan, coştun ne oldu sonucu viran. Belde alet, yanlış ticaret, gece ziyaret, kurşun isabet. 3-6 cehennem yanıyor vilayet, ruh hastasıyız moruk bunu idare et.
Bankaya gir soy, yüzümde çorap. Gir tekme tokat, boşalsın dolar. Çantalar dolsun, dolsun hep dolar. Ufaktan mola, yandan bir soda. Güvenlik yolan, siktir git dolan.
Bundan sonra gireceğim TikTok'a.
Ortalık duman, yanımda kovan. Kıçına sahip çık, arılar sokar. Yabani dünyada kaptığını kopar. Boynuna kablo, gelsin tüm kadro. Burası tehlikeli, yoktur tiyatro. Ne yeter Polat, ne de bir Pablo. Masakanın en iğrenç tarafı Diablo. Türkçe rap, giydi kefen. Diablo Blood, gelir gece. Pembe eteği giydi çeten. Üçerden kat sene.
Geliyor Şanışer.
Deutsche rap ve Deutsche Dolce gang yok ot ceket. Soruyorsun çok sebep ya yok yere. Soluyorsun bok bebek yok kok ve met. Dinliyorsun Gucci gang Gucci gang Gucci'den yaralıyor cebine yapıyorsun çok çene. Diyorsun ot çekek ve boş beleş. Müziğinse komple leş ve boş gebeş. Yürü
Evet, burada ototune dersi veriliyor galiba.
git. Yürütürüm al, türlü türlü mal. Gürültülü saçmalıkların ümünü değil dige mikrofonu koy yere. Siki ototuyorsunuz pop bebek.
Sesin kötü diye koyuyorsun avan olsun. Birisi manası olsa sıkılıp aman dersin. Yediğim paralar hep haram olsun. Adam gibi bir şey de bir davan olsun.
Yaptığı boşu
Adam gibi bir şey de bir davan olsun.
Dolaşmaya kork.
Ucuza alıyorum ama kimisine kayıyor gidiyor yine para.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan notaları çalar yer altından benim melodimin. Dedi ki efkarı para araba var yalakalar mavi mor lambalar ama ben o değilim. Hep aynı rayda rap cool rap motherfucker moruk yıllar önce ayaklarıma beton giydim. Sen bugün varsın yarın yoksun küçük kız çocukların peşinden koşun motherfucking pedofilsin. Kafana cap bedene kol teline mikrofon geçirmekle hiçbir zaman ghetto değilsin. Durma benim adımı sil playlistinden o eğer hakkını veremiyorsun ben o beatin.
İyi iyi.
Bazı satırları eskilerden hatırlasam bile bu shit katkı katılmamış hali heroinin. Bu flow tiki takadakine çabuk bitti 8 satır ustalarım beni tanır.
Şimdi sanat için soyunanları ve de Türkçe rap'in her tarafta aslanları. Bizi gördüğünde inan iner kalkanları. Bir de hatırlat.
Oğlum bak Wilsoy var ya bizim serverda. Wilsoy'un ses tonu falan. Ne zaman bu adamı görsem aklıma Wilsoy geliyor.
Aradı Silivri Hannibal. Wonder Woman'ın saçısın öfkesiyken Venom'un liriklerim katlediyor hepsini.
Niye bilmiyorum ya. Sanki tipi onun buymuş. Karakterin tipinin bu olması lazım.
Sorry mama ama criminal. Bilirsin rota türlü sorununda da hür.
Rota'nın direkt.
Hür oldukça rapim onların hayatı bir zulüm içinde. O yüzden atarım suratlarına kül.
Nedense öyle geliyor. Neyse arkadaşlar. Ağızlarına sağlık. Şimdi katliamı izledik. Tamam mıyız katliam konusu? Anlaştık mı? 3 tane video izledim arka arkaya. Dur lan donate'leri görmüyorsun. Hay Allah'ım ne zaman attınız bu kadar donate? Oğlum bu ne ya? Oo 200 lira gelmiş. Kappadıcı ya 200 lira olmuş. Ha ilk defa aldık, selamun aleyküm selam kardeşim benim, hala yolluyorsun. Soramazsın. Daha onlara girdik mi çıkamayız. <laughs> 200 lirayı görünce hemen canlanıyor değil mi? Oo! Cansınız, teşekkür ederim arkadaşlar. 200 liranın için toplam 300 lira için kesene bereket.